Victor Osimhen, Galatasaray'a dönmek istiyor ancak işler sarı kırmızılıların istediği gibi gitmiyor. Son bir haftadır eski yıldızları aracılığıyla Nijeryalı yıldız üzerine güzellemeler yaptıran Napoli tarafı sözleşmede yer alan bir yıllık uzatma opsiyonunu devreye almaya karar verdi. Maaşı on üç milyon euro olacak. Buna göre Napoli, Osimhen'in sözleşmesini iki bin yirmi yediye kadar uzatacak. Maaşının toplam maliyeti de on üç milyon euroya, Osimhen'in cebine giren rakam altı milyon eurodan yedi milyon euroya yükselecek, çıkacak. Bu Milano'daki görüşmelerde Napoli Sportif Direktörü Giovanni Manna'nın, Abdullah Kavukçu ve George Gardi'nin öne sürdüğü Osimhen'in sözleşmesi gelecek sezon bitiyor tezine karşılık masaya koyduğu kozdu. dört ila beş yıla yayılan teklif. Galatasaray ödemeyi dört ila beş yıla yayılmış olarak teklif etti. Napoli onay vermeden önce banka teminatlarını bekliyor. İtalyanlar şimdiye kadar sarı kırmızılılardan böyle bir geri bildirim almadı. Vaatlere razı olunmayacağını iletti. Ödemeyi garanti altına almak için banka teminatlarına ihtiyaç var. Dün gece sona erdi. Dün gece yarısı Osimhen'in serbest kalma maddesi sona erdi. Nijeryalı'nın sözleşmesinde artık yetmiş beş milyon euroluk bir serbest kalma maddesi yok. elli ila altmış milyon eurolar Galatasaray indirim talebine karşı aşılmaz granit duvarlara tosladı. Sonunda Napoli'nin talep ettiği yetmiş beş milyon euroyu ödemeyi kabul etti. Bilindiği gibi Başkan Aurelio De Laurentiis, önceki iki teklifi reddetti. O teklifler, elli milyon ve altmış milyon euro artı gelecekteki yeniden satışta on beş milyon euro. altı yıla yayılan ödeme planı.